Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Ben medyum, karma astrolog, şifacı yani spiritüel danışman, metafizik uzmanı Ferdi Bozduman. Aslında medyum da, şifacı da, metafizik uzmanı da hepsi aynı konuyu içine alıyor. Astrolog da aynı konuyu içine alıyor. Spiritüel konularda da yine aynı şekilde içine alıyor. Bunu zaten bilebilmeniz adına söylüyorum. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak, Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak, Twitter'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp mesaj kutularından menajerim Utku Bey ile ya da Nurhan Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Ferdi Bozduman resmi hesaplarından. Çok özel bir açılım olmasını istiyorum. Ya tamamen adam gibi restini çekip ya tamamen adam gibi gelirsin ya da bu iş burada biter. Yani son derece farklı, özel bir konu, özel bir başlık. Bakalım aklınızdaki kişi restini çekip tamamen size adam gibi bir şekilde gelebilecek mi? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Hadi bakalım niyetlerinizi yapın bakalım. Bir adapte olun. Bir görelim. Aklınızdaki kişiyle biliyorsunuz bir nefes egzersizimiz var. Ortamınız müsaitse her nefes alışverişinizde sakince alıp verip adını 3 defa sesli söylüyorsunuz. Onunla bağ kurduğunuzu imgeliyorsunuz. Ortamınız müsait değilse derin nefeslerinizi alıp verip sakince içinizden adını söylüyorsunuz. Onunla bağ kurduğunuzu imgeliyorsunuz. Bakalım. Şimdi ikili oynayan bir aklınızdaki kişi var. Gerçekten size kendini farklı gösteriyor. Mecburiyetten devam ettiriyorum. Şu sorunu bir çözmem lazım. Bu sorunu hallettikten sonra çözeceğim. Beraber olacağız. Biraz bekle. Biraz zaman ver. Yani böyle büyük vaatlerde bulunan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Çingene Romani tarot kartlarımda bunun bilgilerini ben burada alıyorum açıkçası. Ağır derecede yani burada sizi alanında tutabilmek için ciddi derecede verilen bir şey var. Aslında çok iyi gidebilecek bir ilişki bu. Yani ama hüzünler içerisindesiniz. Yani hüzünler içerisindesiniz. Bölünmüş bir biçimdesiniz. Yeni bir başlangıç yapabilmeniz gerekiyorken ve bir takım yeni başlangıçlar yapmanız gerekiyorken sizin manipüle edildiğinizi ben görüyorum burada. Ve bu insanın böyle vurdum duymaz, umursamaz tavırları, kendi işine gücüne, kendi hayatına adapte olması ve kalan zamanlarında size vakit ayırması sizi üzüyor. Ben burada aranızda bazı mesafeler de gördüm, bazı engeller. Bu biriyle beraber yaşadığı için rahat görüşemiyor olabilirsiniz. Şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir. Yani size uyanları alacaksınız. Bu bireysel bir danışmanlık değil ya sonuçta. Size uyan noktaları almanız gerekiyor. Ama ummadığınız gelişmeler olacak. Gerçekten burada hep böyle fırtınalara maruz kalan siz olmuşsunuz. Yani hep güçlü duran, ilişkiyi canlı tutan siz olduğunuz için birçok şeyden, birçok konudan vazgeçmişsiniz kendi hayatınızla ilgili. Keşke o da o fedakarlıkların devamını getirebilseydi diyorum. Ama o çok bu fedakarlıkların devamını getirememiş. Burada idare eden olmuşsunuz. Aşırı derecede idare eden olmuş olduğunuz gözüküyor. Bu idare etme durumunuzdan dolayı da açıkçası manipülasyona uğramışsınız yani. Evet, yoğun hayaller var. Ciddi anlamda hayal ve emekler var. Evet, karşı taraf güçlü birisi. Karşı tarafa gerçekten kendinizi kaptırmışsınız. Gerçekten derinden seviyorsunuz. Ve o kadar derinden ve o kadar içten seviyorsunuz ki burada bir çıkmazın içindesiniz. Yoğun gözyaşları dökme var. Yoğun derecede içinizin acıması olduğunu görüyorum. Evet, hayallerinizde, idealinizde ekmek getirebilecek birisi belki de eve. Böyle düşünebiliyorsunuz. Kadın ya da erkek kimse bilmiyorum aklınızdaki kişi. Yani hayatı paylaşıp birbirinize katkınızın olabileceği de düşüncesi içerisindesiniz. Burayı özellikle böyle sıralaştım. Böyle ayarladım burayı çünkü. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Evet, ben ne için emek veriyorum, ne için çabalıyorum diyorsunuz. Olursa olmaz, olmazsa olmaz, gelirse gelir, gelmezse gelmez diyorsunuz ya. Kendinizi kandırıyorsunuz aslında. Burada bir kendinizi kandırma durumunun olduğunu görüyorum. Kendinize karşı gerçekten dürüst olmanız gerekiyor. Kendinize ne kadar dürüst olursanız o kadar hayat içerisinde bir şeyler daha doğru bir şekilde önünüze gelir. Ama evrendeki enerjide gurur yaparsanız, kibir yaparsanız ya da olursa olur, ben şunu yapmam, ben bunu yapmam tabirleriyle olursanız evren net olmayanlara net cevaplar da vermiyor.
Ne yazık ki şöyle söyleyeyim, biraz burada evet narsistçe davranışları da görüyorum. Aşırı bir narsist davranışlar sergileniyor. Alay edici bir tavır mı var? Size karşı alay edici bir tavır mı sergiledi sonrasında? Yazın yorumlara. Bu arada kanalıma abone olup dostlarınızla paylaşmayı, güzel yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak, bunun yanında Twitter'dan Ferdi Bozduman olarak, aynı şekilde Facebook resmi hesabımızdan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp mesaj kutularından, Facebook Messenger adresinden menajerim Utku Nuran Hanım'a rahatlıkla ulaşıp randevularınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim şöyle. Halen çok arayıştasınız siz bu insanla ilgili. Yani bu insan bu güçte değil gerçekten. Hep bir bahanelere sığdırıyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu bahanelere sığındığı için siz kavuşamıyorsunuz. Kavuşamadığınız için de zorlanıyorsunuz. Bu tarafı çift açacağım. Evet biliyorum, yani öyle ayarladım ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şurada da şunu belirtmem lazım. Evet, belli konularda açık. Belli konularda aslında burada bir idare etme durumu var. Bir zaman kazanmaya çalışma durumu var. Ama bir belirsizlikte zaman zaman ortadan kayboluyor, zaman zaman kendini gösteriyor. Yani çatırdamalar yaşadığınızın bilgisini ben burada alıyorum. Şu ana kadar ya siz çok safça başlamışsınız da o kadar katı ki, o katılıkların içinde o kadar garantici ki, ihtimalleri öyle bir düşünüyor ki mevcut alışkanlıklarından vazgeçmek istemiyor açıkçası. O mevcut alışkanlıklarından vazgeçmek istemediği için de sizin ilişkinizde bir uzlaşmaya varılamıyor, bir kavuşamıyorsunuz. Evet, duygularınız gerçekten aranızda büyük bir uyum var. Ona hiçbirimizin diyebileceği bir şey yok. Ama onun kurallarıyla, onun dayatmalarıyla giden bir ilişki görüyoruz.
Çok ciddi bir belirsizlik var burada. Yani doğru bir iletişim kurup konuştuğunuz her şeyi harekete geçirebilmeniz gerekiyor. Harekete geçiremediğiniz takdirde problem yaşarsınız diyor. Bu problem sonucunda da gerçekten siz üzülen olursunuz. Yani yoğun bir derecede üzülen olursunuz diyor. Ya hayat sizi öyle yormuş ki, öyle yıpratmış ki aslında bir araya gelmeniz için bir fırsat da var. O bu güce, bu donanıma da sahip ama bazı noktalardan vazgeçemiyor. Sizin ne kadar doğru bir insan olduğunuzu göremiyor. Görememesinin getirmiş olduğu da sıkıntılar var diyor. Burada biraz katı kurallar içerisinde ve sizin evet keyifle zamanlar geçirmişsiniz ama bir bekleyiş içindesiniz. Açıkçası bu insan restini çekip tamamen gelemeyecek. Bu şekilde kabul ediyorsan et diyecek ve aranızda da tamam ben bu şekilde kabul ediyorum seninle gitmeyi ya da bu iş benim için tamamen bitmiştir diyecek olanların olacağını görüyoruz. Bu yönde bilgiler veriyor. Tabii ki bir kolektif açılım, size özel bir açılım değil. Uyanları sevgiyle alın, uymayanları evrene gönderin. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.